Çarpanlara ayırma konusuna kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bu bölümümüzde tam kareye dönüştürülebilen ifadelerden bahsedeceğiz size. Bununla ilgili örnekler çözeceğiz. Bazı verilen ifadelerin ekleme çıkartma yoluyla, yani terim ekleyerek veya terim çıkartarak tam kareye dönüştürülebildiğini görüyorsunuz. İşte burada bununla ilgili örnekler çözeceğiz. Örneklerimize geçmeden önce bir ifadenin tam kare olduğunu anlayabilmek için hangi kuralları sağlaması gerektiğine bir bakalım arkadaşlar. Mesela ax kare artı bx artı c ifadesinin bir tam kare olabilmesi için birinci olarak a ile c pozitif olmalı. İkinci sağlaması gereken kural da arkadaşlar, birincinin karekökü yani ax karenin karekökü çarpı üçüncünün karekökü yani c'nin iki katı ortadaki terimi vermeli arkadaşlar. Eğer bunları sağlıyorsa ifadeniz bir tam kare açılımdır. Örneğin arkadaşlar dokuz x kare eksi on iki x artı dört ifadesi bir tam kare midir? İncelemeye çalışalım. Öncelikle a ile c'nin işaretleri pozitif. Bu ifadenin karekökünü alıyorsunuz. Kök dokuz x kare çarpı bu ifadenin karekökünü alıyorsunuz. Kök dört çarpı iki katı. Ortadaki terimi işaretini kontrol işaretine bakmaksızın ortadaki terimi veriyor mu bir inceleyelim. Burası üç x olacak. Burası iki olacak. Çarpı iki eşittir on iki x mi? Evet, gördüğünüz gibi on iki x eşittir on iki x oluyor. Yani bu bir tam kare açılımdır. Peki neyin tam karesidir? Buradan şunu söyleyebiliriz. dokuz x karenin karekökü üç x'ti biliyorsunuz. O halde üç x eksi üçüncü terimin karekökü yani dördün karekökü de iki idi biliyorsunuz. ikinin karesi açılımı olur diyoruz. Bu örneğimiz a kare artı dört a artı bir ifadesinin çarpanları nelerdir diye soruluyor bize bu örneğimizde. Şimdi bu ifadeyi bir tam kare haline getirebilmek için arkadaşlar ne demiştik? Bunun karekökü a. O halde şurada x olmasını varsayarsanız bunun karekökü de kök x olacak. Bunları çarpıp iki katını aldığımızda ortadaki terim olan dört a'yı vermesi gerekir diyoruz. Yani a çarpı kök x çarpı iki eşittir dört a olacaksa eğer, a'ları götürdünüz. iki ile dördü sadeleştirdiniz, iki kaldı. Yani kök x'in iki, x'in de dört olması gerekir. O halde bu ifadeyi a kare artı dört a artı dört şeklinde yazdığınız zaman bir tam kare açılımı olacaktır.
A kare artı dört artı dört şeklinde yazarken artı bir kalabilmesi için üçü de çıkartıyoruz. Bakın ne yaptık? Terim ekleyip terim çıkarttık. Yani üç ekledik, üç çıkarttık. Buradan a kare artı dört artı dört a artı ikinin karesidir. Eksi üç. Bize sorulan ifade bu çarpanları. Buradan bunu iki kare farkından şöyle ayırabiliriz. A artı iki eksi kök üç çarpı a artı iki artı kök üç şeklinde çarpanlarına ayırmış olursunuz. Şimdi burada arkadaşlar ben son terime x diyerek son terimin yerine ne gelmesi gerektiğini tam kare araştırmasından bulmaya çalıştım. Burada birazcık pratikleşmekte fayda var. Yani a kare artı dört a'dan sonra bunun tam kare olabilmesi için artı dört geldiğini bilmemiz lazım. Veya a kare artı altı a'dan sonra dokuz geldiğini bilmemiz lazım arkadaşlar. X kare eksi altı x artı iki ifadesinin çarpanları nelerdir diye sorulmuş bu örneğimizde de. Şimdi burada da arkadaşlar x kare eksi altı x'ten sonra dokuz gelmesi gerekir. Eğer buraya artı dokuz yazarsanız artı ikinin kalabilmesi için eksi yedi demek zorundasınız. Buradan x kare eksi altı x artı dokuzun x eksi üçün karesi olduğunu biliyoruz. Eksi yedi de kök yedinin karesidir. Yine iki kare farkından x eksi üç eksi kök yedi çarpı x eksi üç artı kök yedi şeklinde çarpanlarına ayırabilirsiniz. Verilen ifadeye göre, bu örneğimizde verilen ifadeye göre x artı y toplamı kaçtır diye sormuş. Bu tip ifadelerde arkadaşlar verilen terimleri tam kare ifadeler olacak şekilde düzenlemekte fayda var. O halde x kare artı dört x'ten sonra, bakın dikkat edin, x kare artı dört x'ten sonra artı dört gelirse bir tam kare açılım olur. Şimdi y kare eksi altı y'den sonra artı y kare eksi altı y'den sonra da artı dokuz gelirse bir tam kare açılım olur. Şimdi kontrol edelim. X kare y kare dört x ve eksi altı y'yi kullandık. dört artı dokuz on üçe karşılık geldiği için on üçü de dokuz ve dört diye parçalamış olduk. Eşittir sıfır. Buradan şu iki x kare artı dört x artı dört x artı ikinin karesidir. Y kare eksi altı y artı dokuz da y eksi üçün karesidir. Eşittir sıfır. Bu ifadenin eşittir sıfır olabilmesi için sayıların kareleri alındığı için negatif olamayacaklarından dolayı ayrı ayrı sıfır olmak zorundadırlar. Yani buradan x artı iki eşittir sıfır ise x eşittir eksi iki olur. Y eksi üç eşittir sıfır ise y eşittir üç olur. Bize sorulan x artı y değeri de bir olarak bulunur. Bir başka örneğimizde ise a kare eksi b kare artı iki a eksi dört b eksi üç ifadesinin çarpanları sorulmuş. Yine burada önce a kare Artı iki a dersek tam kare olabilmesi için artı bir eklememiz lazım. Geriye kalanlar eksi b kare, eksi dört b. Şimdi artı bir buraya eklediğimize göre eksi dört olması gerekir diyoruz. Buradan a kare artı iki a artı bir eksi parantezinde b kare artı dört b artı dört ifadesiyle karşılaşırız. Burada a kare artı iki a artı bir a artı birin karesi açılımı, b kare artı dört b artı dört de b artı ikinin karesi açılımıdır. İki kare farkından çarpanlarını ayırmış olalım. Birinci terim a artı bir eksi ikinci terim. Bakın dikkat edin, eksiyi dağıtarak yazdım. Sonra birinci terim artı ikinci terim olacaktır. Düzenleyecek olursak a eksi b eksi bir birinci çarpanı çarpı a artı b artı üç de ikinci çarpan olarak bulunur diyoruz. Verilen ifadenin çarpanları nelerdir diye sorulmuş bize. Şimdi bakacak olursak üç x kare artı y kare artı dört x y artı iki x eksi bir var. Öncelikle arkadaşlar burada dört x kare diyorum. Çünkü dört x y var burada. dört x y diyorum. Artı y kare diyorum. Şimdi bir tane x kare eklediğime göre bir tane x kare çıkartacağım. Artı iki x eksi bir olacak. Böylelikle bütün terimleri kullanmış oldum. Şu görmüş olduğunuz dört x kare artı dört x y artı y kare iki x artı y'nin karesi açılımıdır. Diğer tarafı eksi parantezine alırsanız x kare eksi iki x artı bir olacaktır. Yani buradan iki x artı y'nin karesi eksi x eksi birin karesi açılımını bulmuş oluruz. Bu da iki kare farkından birinci terim iki x artı y eksi ikinci terim çarpı birinci terim artı ikinci terim olacaktır. Düzenleyecek olursak x artı y artı bir çarpı üç x artı y eksi bir şeklinde çarpanlarını buluruz diyoruz. Dersimizin bu bölümünde iki küp toplamı ve farkından bahsedeceğiz arkadaşlar. Birinci olarak x küp artı y küp açılımına bakalım. Yani iki küp toplamı. Burada birinci çarpanınız x artı y olacaktır. Çarpı x küpün x'ini buraya yazdığınıza göre diğer çarpana x kare ile başlıyorsunuz. Eğer buradaki artıysa x küp artı y küpteki artıyı yani iki küp toplamıysa buradaki işaretiniz eksi olacak. İkisinin çarpımı artı y kare şeklinde açacaksınız. İkinci olarak x küp eksi y küp ifadesinin açılımına bakalım. Birinci çarpanınız x eksi y olacak. X kare artı ikisinin çarpımı artı y kare şeklinde açarsınız diyoruz. Yani x küp artı y küp x artı y çarpı birincinin karesi, x artı y'deki birincinin karesi eksi ikisinin çarpımı x çarpı y artı y kare. X küp eksi y küp ise x eksi y çarpı x kare artı x y artı y kare şeklinde açılır diyoruz.
Üçüncü olarak mesela x üzeri beş eksi y üzeri beş açılımını yapmak istesek, birinci çarpanınız x eksi y olacaktır. Daha sonra x üzeri beşin x'ini buraya yazdığınıza göre x üzeri dörtten başlıyorsunuz. Eksi olduğu için bütün terimler artı olacak. Artı x azalırken y'nin derecesi artacak. X kare y kare artı x y küp artı y üzeri dört şeklinde devam edecektir diyoruz. Mesela dördüncü olarak x üzeri beş artı y üzeri beşi açmak isteseydik, birinci çarpanınız x artı y olacaktı. Sonra x üzeri dört eksi x küp y artı x kare y kare eksi x y küp artı y üzeri dört olacaktı. Yani aradaki artıysa bir eksi bir artı şeklinde devam edecekti diyoruz. Yine bir örnek verecek olursak arkadaşlar beşinci olarak mesela x üzeri yedi eksi biri düşünün. bir, bir üzeri yedi gibi düşünüleceği için ilk çarpanı x eksi bir olacaktır. Sonra x üzeri yedi, x'i buraya yazdığımıza göre x üzeri altıdan başlayacaksınız. Derecesini bir art, azaltarak devam edeceksiniz. Bu arada birin derecesini de artırarak gideceğiz. Aradaki eksi olduğu için diğerleri hep artı olacak. X üzeri beş çarpı bir üzeri bir artı x üzeri dört çarpı birin karesi. X küp çarpı birin küpü, yazmama gerek yok bunları. Sonra x kare artı x artı bir şeklinde bu ifadede çarpanlarına ayrılmış olur diyoruz. Bir de arkadaşlar bir de x küp artı y küpün yine sık sık kullandığımız şöyle bir açılımı var. Bu da şudur. X artı y'nin küpü eksi üç tane x çarpı y x artı y şeklinde. Bakın dikkat edin. Veya x küp eksi y küpü içinde şu açılımı kullanabilirsiniz. X eksi y'nin küpü artı üç tane x çarpı y x eksi y şeklinde özdeşlik açılımı olarak küp açılımlarında sorularınızın içerisinde kullanabilirsiniz. Şimdi ise arkadaşlar iki küp toplam ve farkı ile ilgili örnekler çözeceğiz. A artı B'nin üç, A çarpı B'nin bir olduğu verilmiş. A küp artı B küp soruluyor bize. Bunu iki yolla çözeceğim. Birinci yol birazcık daha uzun gelecek ama çözmekte fayda var. Şimdi burada arkadaşlar A küp artı B küp ifadesini iki küp toplamından A artı B çarpı birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımı artı ikincinin karesi şeklinde ayırabiliyorduk. A artı B'nin değerinin üç olduğunu biliyoruz. A kare artı B kare diyorum. Çünkü A çarpı B'nin de bir olduğunu biliyorum. Burada A kare artı B kareyi de bulmamız gerekir. Ayrı bir yerde onu bulalım. A artı B değerinin üç olduğunu vermiş. Her iki tarafın karesini alırsak A kare artı iki tane A B artı B kare eşittir dokuz olacaktır. Burada A çarpı B yerine bir yazarsak A kare artı iki çarpı bir artı B kare eşittir dokuzdan A'nın karesi artı B'nin karesi eşittir yedi bulunur. O halde A kare artı B kare yerine yedi yazarsanız üç çarpı yedi eksi bir yani üç çarpı altıdan sonuç on sekiz olarak bulunur. Bir de arkadaşlar A küp artı B küpü ikinci yoldan şöyle çözelim. Şu şekilde açabiliyorduk. A artı B'nin küpü eksi üç tane sayıların çarpımı ve tekrar toplamları özdeşlik açılımı eşittir. A artı B yerine üç yazarsak üçün küpü eksi üç tane A çarpı yerine bir, A artı B yerine tekrar üç yazıyoruz. üçün küpü yirmi yedi eksi üç kere üç dokuz olacaktır. Bu da on sekiz olarak sorunun cevabını bulmamızı sağlayacaktır. Bir diğer örneğimiz x küp eksi y küp eşittir otuz beş ve x eksi y beş olduğuna göre x çarpı y kaçtır diye sorulmuş. Şimdi burada özdeşlik açılımını kullanacak olursak yani x küp eksi y küp eşittir x eksi y'nin küpü artı üç tane çarpımları tekrar farkları. Buradan x küp eksi y küpün otuz beş olduğunu biliyoruz. Eşittir. X eksi y yerine beş yazıyoruz. beşin küpü olacak. Artı üç çarpı x çarpı y. Tekrar x eksi y yerine beş yazdınız. Buradan otuz beş eşittir. beşin küpü yüz yirmi beş artı üç kere beş on beş çarpı xy olacaktır. Buradan on beş çarpı xy'nin değeri eşittir otuz beş eksi yüz yirmi beş olarak bulunur. Yani on beş çarpı xy eşittir doksan olacaktır. Eksi doksan olacaktır. X çarpı y de doksanı on beşe bölerseniz eksi altı olarak bulunacaktır diyoruz. Bir diğer örneğimiz x eksi iki bölü x sekiz olduğuna göre x küp eksi sekiz bölü x küp nedir diye sorulmuş. X küp eksi sekiz bölü x küp. Bize sorulan ifade bu. Buradan x küp eksi iki bölü x'in küpü şeklinde düşünüp özdeşlik açılımından açacak olursak x eksi iki bölü x'in küpü artı üç tane bu iki sayının çarpımı çarpı x eksi iki bölü x olacaktır bunun karşılığı. Buradan bize sorulan ifade yani x küp eksi sekiz bölü x küp eşittir. X eksi iki bölü x yerine sekiz yazıyoruz. sekizin küpü artı üç çarpı bu x'ler sadeleşir. iki çarpı sekiz gelecektir. Bu da eşittir. sekizin küpü yani sekiz parantezini alırsanız sekizin karesi altmış dört artı altı olacaktır. Yani sonuç sekiz çarpı yetmiş olacaktır. Yani beş yüz altmış olarak bu işlemin sonucu bulunacaktır diyoruz.
M n'den büyük olmak üzere m kare artı n kare yirmi iki, m çarpı n üç olduğuna göre m küp eksi n küp değeri kaçtır diye sorulmuş bize. Burada m'nin küpü eksi n'nin küpünü m eksi n'nin küpü artı üç tane m çarpı n m eksi n şeklinde açabiliriz. Bize m eksi n lazım. M eksi n değerinin x olduğunu varsayalım. Her iki tarafın karesini alırsanız m kare eksi iki tane m çarpı n artı n kare eşittir x kare olur. Buradan m kare artı n kare yerine yirmi iki eksi m çarpı n yerine üç yazarsanız iki kere üç altı olacaktır. Eşittir x kare olur. Yani burası on altı eşittir x kare olacaktır. Dikkat edecek olursanız m n'den büyük olduğuna göre x eşittir dört olarak bulunur diyoruz. Yani pozitif olacaktır diyoruz. Demek ki m eksi n'nin değeri dört olur. Getirip yerine yazalım. M eksi n yerine dört yazarsanız dördün küpü artı üç çarpı üç çarpı dört olur. dördün küpü altmış dörttür. Artı dört kere dokuz otuz altı olacaktır. O halde altmış dört eksi otuz altı yirmi sekiz olarak bulunur. X artı bir bölü x eşittir bir olduğuna göre bu örneğimizde x üzeri altı artı bir bölü x üzeri altı kaçtır diye sorulmuş. X üzeri altı artı bir bölü x üzeri altı ifadesini eşittir. Şöyle düşünürsek x karenin küpü artı bir bölü x karenin küpü şeklinde düşünüp özdeşlik açılımından açarsak x kare artı bir bölü x karenin küpü eksi üç tane x kare çarpı bir bölü x kare sonra da x kare artı bir bölü x kare şeklinde bulabiliriz. X kare artı bir bölü x kareyi bulmak için x artı bir bölü x eşittir bir ifadesinin karesini almamız yeterli olacaktır. O halde x kare artı iki katı birinci ile ikincinin çarpımının artı ikincinin karesi eşittir bir olur. Buradan x kare artı bir bölü x kare eşittir eksi bir olacaktır. Getirip bunu yerine yazalım arkadaşlar. X kare artı bir bölü x kare yerine eksi bir yazdım. Eksi birin küpü eksi üç çarpı x kareleri sadeleşir. bir çarpı eksi bir oldu. Yani burası eksi bir artı üçten sonuç iki olarak bulunur diyoruz. Bir diğer örneğimiz ise kök A artı kök B iki ve A çarpı B dört olduğuna göre A kök A artı B kök B kaçtır diye sorulmuş. Şimdi burada kök A'ya x, kök B'ye de y derseniz A kök A x küp, B kök B'nin de y küp olduğunu görürsünüz. O halde x küp artı y küp açılımından gidelim. X artı y'nin küpü eksi üç tane x çarpı y, x artı y olacaktır diyoruz. Yerlerine yazalım. Yani kök A artı kök B'nin küpü Eksi üç tane kök A çarpı kök B, sonra da kök A artı kök B şeklinde bir eşitlik elde ederiz. Burada eşittir kök A artı kök B yerine iki yazıyorsunuz. ikinin küpü eksi üç tane. Kök içerisinde bu A çarpı B olur. Çarpı kök A artı kök B yerine yine iki yazdık. Tekrar eşittir ikinin küpü sekiz olacaktır. Eksi üç çarpı A çarpı B yerine dört yazarsanız dışarı iki çıkar. Çarpı iki. Yani buradan A kök A artı B kök B değeri eşittir. iki kere üç altı, iki kere altı on iki. sekiz eksi on ikiden eksi dört olarak bulunur diyoruz. Bu örneğimiz ise x küp artı y küp bölü x artı y eksi xy eşittir otuz altı olduğuna göre mutlak değer x eksi y'nin ne olduğunu soruyor bize. X küp artı y küp ifadesini iki küp toplamından şöyle açabiliriz. X artı y çarpı x kare eksi xy artı y kare şeklinde bölü x artı y eksi xy eşittir otuz altı olacaktır. Buradan x artı y'ler sadeleşir. Yani x kare eksi xy artı y kare eksi xy eşittir otuz altı olur. Bu da x kare eksi iki xy artı y kare eşittir otuz altı demektir. Yani x eksi y'nin karesi eşittir otuz altı olur. Buradan x eksi y artı eksi altı olarak bulunur. Ama bize mutlak değeri sorulduğu için sonuç altı olarak bulunacaktır diyoruz. Çarpanlara ayırma konusunun bu dersi burada bitti arkadaşlar. Diğer derslerimizde görüşmek üzere.